Sevgili dostum, Sufilerin yolculuk üzerine 5 kuralı vardır. Şimdi seninle bu 5 kuralı paylaşmak istiyorum. 1. Bu koskoca ve mükemmel yaratılış serüveninde hiçbir karşılaşma tesadüf değildir. Karşımıza çıkan her insan bize bir şey öğretir. Önce bunu bilmelisin. 2. Yola saf niyetle anlamak ve öğrenmek üzere çıkar. Kibrinden kendini arındırıp ilerlersen mutlaka sana bilmen gerekeni öğretecek bilge insanlarla karşılaşırsın. 3. Her yolculukta zorluklar vardır. Aksi düşünülemez. Ancak karşına çıkacak zorluklar ve engeller seni zayıf düşürmek için değil, eğitmek ve olgunlaştırmak içindir. 4. Elbette her canlı, her insan bu dünyaya bir amaç için gelir. Herkes kendi amacını gerçekleştirmek için yaşar. Bu nedenle her kişi onu amacına götürecek işaretleri okuyabilmeli, takip edebilmelidir. Hayatı okumak, Kur'an'ın ilk sözünü bilmekle başlar. Oku. 5. Ve şunu asla unutma. Bitişler yok oluş değildir. Aksine ölüm bile bir bitiş değil, yeni bir başlangıçtır. Şu hayatta bir şeyin bitişi her zaman daha hayırlı bir şeyin başlangıcına vesile olur. Yeter ki sen olanı gör.